Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Windsurf nedir, nasıl kullanılır, nasıl kurulum yapılır ve de kullandığımız bu süreçte nasıl daha verimli ve etkili bir şekilde kullanıp projeler geliştirebiliriz. Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Biraz böyle rehber tarzı video olacak çünkü yorumlarda olsun, kurduğumuz Discord grubunda, Telegram grubunda olsun bu tarz sorular gelmeye başladı ve de artmaya devam ediyor. Çünkü yazılımcı olmasa bile çok fazla insan bu araçlar sayesinde artık proje yapmaya, yazılım geliştirmeye, hayallerindeki şeyleri yapmaya, hatta günlük hayatta kullandıkları şeylerin daha böyle kendilerine uygun versiyonlarını yapmaya başladılar. Bundan dolayı da Windsurf ve Cursor gibi araçlar, şimdi DeepSeek çıktı biliyorsunuz, ChatGPT'nin benzeri diyebiliriz. Bu tarz şeyleri kullanmaya artık iyice alıştı ve de tam gaz devam ediyor. Ee, öncelikle kanalımız neredeyse iki bin aboneye ulaşmak üzere arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Belki de siz bu videoyu izlerken iki bin aboneye ulaşmışızdır. E, eğer hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın tabii ki de. Yeni bir kanalımız, hızlıca büyüyoruz. Umarım çok daha güzel içeriklerle sizlerin karşısına çıkarım. O zaman hadi videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar Windsurf A I olsun, Cursor olsun. Bu videoda Cursor'dan bahsetmeyeceğiz ancak gene de ikisi benzer şeyler olduğu için ikisinden de bahsedeyim. Eğer isterseniz Cursor için de bu tarzda video çekebilirim. Ben yaklaşık iki ay boyunca Cursor kullandım. Son bir aydır da Windsurf kullanıyorum. E, aralarında değiştire değiştire kullanmaya devam ediyorum. İkisinin de iyi yanları, kötü yanları var tabii ki de. Google'a Windsurf A I yazdığınız zaman arkadaşlar direkt olarak gördüğünüz gibi sitesi zaten çıkıyor. Sitesine girip buradan sağ üstteki download butonundan arkadaşlar bunu indirebiliyoruz. E, bu araç hem MacBook'ta hem de Windows'ta kullanabiliyorsunuz. Peki bedava mı, paralı mı, paralıysa kaç para? Pricing kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi burada size paketler sunuyor. E, bedava versiyonu var ama çok sınırlı ve de size belli bir süre e, Pro versiyonunun denemesini sunuyor. Onunla kullanabilirsiniz. Test edersiniz, eğer beğenirseniz parasını ödersiniz. E, Pro versiyonu en çok kullanılan versiyon. Tam buraya popüler diye yazmışlar. Ben de bunu kullanıyorum. Buradaki verdiği arkadaşlar krediler, limitler size bir ay boyunca neredeyse yetiyor. Ama siz gelip her şeyi bu Windsurf yaptırırsanız baştan aşağı yüksek ihtimal bir haftada bu krediyi bitirirsiniz. Ben ne yapıyorum? Biraz ChatGPT'den, biraz DeepSeek'ten, biraz Windsurf'tan kullanarak arkadaşlar olabildiğince hani Windsurf kredilerini çok harcamamaya çalışıyorum. Diğer türlü yani bir ayda kırk elli dolar harcama yapmanız gerekebilir. E, bu arada kod yazma konusunda bence hepsi de iyi. Hepsi de istenen şeyi yapıyor. Tabii ki kimisi daha iyi tasarım yapıyor, kimisi daha iyi backend yazıyor ama günün sonunda yapay zeka araçları ChatGPT'de de olsa, Windsurf'da olsa size istediğiniz şeyi verebiliyor arkadaşlar. O yüzden bir kısmını ChatGPT ile halledin, bir kısmını Windsurf ile halledin. O yüzden hani biraz böyle kredilerinizi ekonomik harcayın. Ardından Windsurf indirdikten sonra arkadaşlar normal bir kurulum gibi basıyorsunuz. Örneğin MacBook'ta normal nasıl bir şey kuruyorsanız ya da Windows'ta aynı şekilde kurulumunu yapıyorsunuz ve size bu tarzda bir ekran açılıyor. Zaten daha önce kodlama yapmışsanız e, bu tarz ekranlar size tanıdık gelecektir. Özellikle e, Visual Studio Code kullanıyorsanız zaten tamamen aynısı. Böyle bir ekran açılıyor arkadaşlar karşımıza. Zaten gördüğünüz gibi ben de aktif şekilde kullanıyorum. Daha bir saat önce e, yaptığımız projenin ekranlarını değiştiriyordum. İşte iki saat önce bir şeyler yapmışım falan. Burada geçmişini görebiliyorsunuz. Burada dosyalarımı görebiliyorsunuz.
Dosya isimlerini gözüktü ama çok önemli değil zaten. Sonuçta bilgisayarda çalışan şeyler. Standart arkadaşlar, Visual Studio'da nasıl proje açıyorsanız burada aynı şekilde proje oluşturabilirsiniz. Veya direkt chat kısmına gelip diyebilirsiniz ki bana şu şekilde proje kur deyip proje kurdurabilirsiniz. Öncelikle ben projeyi, yani herhangi bir dosya açıp bir şey kurmadan önce size şundan bahsetmek istiyorum. Cursor'da bildiğiniz gibi Cursor Rules diye bir dosya var arkadaşlar. Buraya şunları yazıyorsunuz. İşte e, projemde Next.js kullan, React kullan, işte React kullan, bunu JavaScript'te yaz, TypeScript kullanma. İşte backend'de Node.js kullan gibisinden şeyler yazabiliyorsunuz. Ya da diyelim ki komponentleri oluştururken tekrar tekrar aynı şeyleri oluşturma, kullanılabilirliğini arttırmak için işte her komponenti diğer yerlerde kullanmaya çalış. E, dosya yapısını parçalara böl, daha maintainable, yani uzun vadede daha kontrol edilebilir, bakımı yapılabilir bir hale getir. İşte test yaz, e, dokümantasyonu şekilde yap. Şimdi bunları chatte de verebilirsiniz ya da bir dosya oluşturup dosya içerisine yazabilirsiniz ve Windsurf arkadaşlar bunu ya sizin verdiğiniz komutları oradaki dosyayla beraber eşleştirip o şekilde kullanıyor. Baktığınız zaman uzun vadede bu dosyayı oluşturmak çok daha verimli oluyor. Çünkü bazen kadar akıllı olsa bu araçlar e, akılsızca davranabiliyorlar ve bizi çileden çıkartabiliyorlar. Çünkü diyorsunuz ki şunu değiştir diyorsunuz. O gidiyor hem onu değiştiriyor hem başka bir şeyi değiştiriyor. Diyorsunuz ki bunu böyle böyle yap diyorsunuz. Yapıyor ama doğru yapmıyor falan. Bir ara sonra böyle kafayı yiyebiliyor. Bu tarz durumları en aza indirgemek için arkadaşlar bu tarz dosyaları oluşturmak bence önemli. Kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten biraz sonra farkını ben size göstereceğim. O zaman gelin ilk olarak arkadaşlar bu dosya nasıl oluşturulur bundan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak buradaki sağ altta gördüğünüz Windsurf Settings'e basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi Cascade Generated Memory istiyor arkadaşlar. Şimdi burada Set Global A I Rules ve Set Workspace A I Rules diye iki farklı dosya açabiliyoruz. İlk olarak gelin biz Set Workspace A I Rules'u kullanalım. Ardından da Global A I Rules'un da farkını ben size göstereceğim. Edit Rules'a basıyorum arkadaşlar. Pardon, basamam çünkü şu an dosyayı e, orada bir dosyam yok. <laughs> O zaman gelin biz önce dosya oluşturalım. Şimdi arkadaşlar ben normalde bir dosya nasıl oluşturuyorsak aynı şekilde dosya oluşturdum. Buradaki Open Folder'a bastım. Masa üstüne gittim ve dosyamı oluşturdum. İsmini de Windsurf yüz bir koydum gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan Windsurf Settings'e geliyorum ve buradan arkadaşlar Edit Rules diyorum. Gördüğünüz gibi otomatikman bize nokta windsurf rules diye bir dosya oluşturdu. Bunu manuel oluşturabilirsiniz bu arada. İlla böyle oluşturmanıza gerek yok ama bunu yapmanız daha doğru olacaktır. Burada size bazı şeyler söylüyor ki işte bunu böyle yap, şunu şöyle yap, işte yazmanın olayı bu olsun. Bana Türkçe konuş derseniz e, bu chatte konuşurken her zaman size cevapları Türkçe verecek. Ya da derseniz ki bana İngilizce cevap ver derseniz her zaman size İngilizce cevaplar verecek. E şimdi peki ben bu dosyayı nasıl oluşturacağım? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Benim daha önce oluşturduğum bir Windsurf Rules dosyam var. Bunu kime oluşturdum? DeepSeek'e girdim arkadaşlar. DeepSeek'e girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada anlattım. Dedim şöyle olsun böyle olsun. Bana bir rules dosyası oluşturdu. Dosyayı okudum. Bence gayet iyi, gayet güzel yazmış. Detaylı bir şekilde yazmış ve bunu olduğu gibi şimdi kullanacağım. Zaten yazdığı şeyler benim istediğim şeyler olduğu için hani bunu kullanabiliriz. E, tabii ki bunların hepsini tek tek elinizde kendiniz yazabilirsiniz. Tabii ki de ama bunu böyle yazmanız çok da verimli olmayacaktır. Şu anki günümüzde her şeyi yapay zeka yaptırmak Çok popüler bir şey ve de olması gereken bir şey bence. Bunu bu şekilde yapay zeka yazdırıp üzerinden kendiniz okuyarak yaptığı yanlışları, hataları düzeltmeniz daha doğru olacaktır. Bunu aldım. Bu şekilde bir T X T'nin içerisine koydum. Bunu niye böyle yaptım? Çünkü uzun vadeli kullanmak istediğim zaman başka projelerde bunları kullanacağım. Buraya geldim. Bunu kopyalayıp buraya yapıştırdım arkadaşlar. Artık burada gördüğünüz gibi e, rules dosyamız hazır. O zaman şimdi reklam zamanı. Yaptığımız son serinin altında gelen yorumlardan dolayı sizlere bir rehber hazırladım. Windsurf ve Cursor A I yüz bir adında bir kitap yazdım. Bu kitabın amacı tamamen şu: yeni başlayan ya da yeni başlamış ve bir şeyler geliştirmeyi devam eden, sürdüren ve bazı sıkıntılar yaşayan ya da daha önce hiç bu tarz araçlar kullanmamış ama kullanmak isteyen ya da benim gibi bunu hep kullanan ancak olur da yeni bir şeyler öğrenirsem diye düşünen arkadaşlar için arkadaşlar bir e-kitap hazırladım. Normalde böyle bir şey yapma planım yoktu ancak yorumlarda sürekli aynı soruların tekrar etmesi, bu alanla çok alakası olmayan kişilerin bu tarz şeylere ihtiyacı olduğunu fark ettiğim için size bir rehber hazırladım. Kitap yirmi sayfalık kitap arkadaşlar. Baştan sona Windsurf ve Cursor hakkında nedir, nasıl kullanılır, nasıl prompt yazılır, neler yazılmalı, neler yazılmamalı gibisinden size bilgilendirme yaptım. Ve de arkadaşlar kitabın yanında da sizlere bu şekilde ondan fazla her alanda web development, mobile development, oyun geliştirme, backend gibi birçok alanda arkadaşlar sizlere bu şekilde rules dosyaları oluşturdum. Ve bunları da kitabı verirken yanında da bunları da sizlere veriyorum. Kitaba açıklama kısmında ulaşabilirsiniz. Videoya devam edelim. Biraz kötü gözüküyor. Her yerde bir hata var. O yüzden şöyle yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Burada ini yazıyordu arkadaşlar. Buraya markdown yazıp markdown deyip burayı düzeltiyoruz ve şu anda artık düzgün bir e, Windsurf rules dosyamız oluştu. Şimdi arkadaşlar ben chat kısmına geliyorum. Ben bir to do app web uygulaması yapmak istiyorum diyelim. Dosyaları oluştur ve proje kurulumunu yap diyelim. Enter'a bastım. Hadi bakalım, umarım hata almadan proje kurulumu yapabiliriz. Son günlerde Windsurf'ta biraz sıkıntılar var. Yani proje kurulumlarında çok fazla hata yapabiliyor bu aralar, nedense bilmiyorum. O yüzden umuyorum ki bu sefer hata yapmadan proje kurulumunu yapabiliriz. Bize bir soru sordu burada arkadaşlar. Bunu şu şekilde terminal açalım buradan. Buradan bu Cascade'e geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi sorumuz burada çıkıyor zaten. Bunların hepsine yes diyerek direkt projemizi bu şekilde arkadaşlar projemizi oluşturuyoruz. Şimdi gerekli paketlerimizi kendisi zaten kuruyor. Buraya to do app diye bir e, dosya açtı gördüğünüz gibi. Zaten kendisi şunu söylemişti. Proje kurallarına uygun olarak arkadaşlar Next.js ve Tailwind C S S kullanarak bir to do uygulaması oluşturacağım diye zaten bize e, söyledi. Ve gördüğümüz gibi şu anda dosyalarımızı oluşturuyor. Ve projemizin bittiğini söylüyor. Bakalım accept deyip arkadaşlar projemizi başlatalım. Şu anda projemiz ama tabii ki de şu anda hata aldık. Çünkü gördüğünüz gibi burada e, importlarda sorun var. Şimdi bu importlarda diyeceğim ki bunlar bozuk. Bunları düzelt.
Kendimiz şöyle yapalım. Buraya yapıştıralım. Importlarda vesaire gerek dosya kullandığımız teknolojiye ve kütüphanelere göre doğru importları yap diyelim ve bunu gönderelim. Normalde böyle hata yapmaması gerekiyor ama işte burada import ederken bir hata yaptı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hatalarımızın çözdü bir kısmını ve şu anda web uygulamamız arkadaşlar üç bin ikide çalışıyormuş. O zaman gelin bakalım. Buraya üç bin iki yazalım ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bize bir to do app dedi. Organize your task efficient demiş. Buraya birkaç bir şey eklemiş. Bakalım bu çalışıyor mu, onu deneyelim. Şu anda yaptığımız zaman herhangi bir şey olmuyor. Evet, çok basit seviye, sadece bir U I oluşturmuş ve devamında bir şey yapmamış tabii ki de. E, şimdi tasarımımız gördüğünüz gibi kötü ve basit, yani ne oldu belli değil. Buraya hani normalde aslında şey olması gerekiyor. Bastı yazdıklarımız buraya eklemesi gerekiyor ama bunu eklememiş nedense. E, bunu söylesek şimdi ekler, ancak ben şunu yapmak istiyorum. İnternetten bir tane fotoğraf indirdim ve bu fotoğrafın aynısını yapmasını isteyeceğim. Şu an fotoğrafı böyle büyüttüğüm için biraz bozuldu. <laughs> Aslında daha kompleks şey isteyebilirdik ama bu video bir tasarım ya da bir proje pro-, e, videosu olmadığı için detaya inmek pek istemedim. Bakalım, umarım bu şekilde bir tasarım yapsa bile bizim için yeterli olacaktır. Şimdi Windsurf'e geliyorum. Fotoğrafımı arkadaşlar chat'e yükledim ve diyorum ki yeniden tasarla ve bu şekilde bir tasarım yap diyelim. Görevleri oluşturmak ve üstünü silmek gibi işlemler için gerekli fonksiyonları yap diyelim. Enter'a basalım. Yavaş yavaş kendisi bunları düzenleyecek ve en sonunda bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak, hep beraber görürüz. Bu arada yapay zeka için işte birbirimize yardım ettiğimiz, tartıştığımız, fikir alışverişi yaptığımız bir topluluk oluşturduk. Hem Discord'da hem de Telegram'da arkadaşlar bu iki topluluğa katılabilirsiniz. E, Discord'da yakında açılacakmış galiba Türkiye'de. Umarım açılır ve rahat rahat kullanabiliriz artık. Grupların linkleri açıklamalar kısmında var. İkisinden de katılabilirsiniz. Şimdi bize arkadaşlar tasarımımızı yapmış ve diyor ki localhost üç binde çalışıyor diyor. Bakalım gerçekten de istediğimiz şeyi yapmış mı bir görelim. Arka planı siyah yapmış ve birkaç bir şey değiştirmiş. Fena olmamış. Eskiye göre daha iyi olmuş. Şimdi gelelim test edelim. Mesela diyelim ki versiyon iki kitabı alanlara mail gönder diye uzunca bir şey yazdım. Add diyelim ve buraya ekledi. Sonrasında diyelim ki bu videoyu editle ve bugün yayınla diyelim örneğin. Birden fazla diyorum ki görelim hani bir yerde sıkıntı var mı diye. Ve de diyorum ki videoyu beğenmeyi unutmayın. Enter'a bastım, gönderdim. Şimdi bakalım gerçekten de üstünü çiziyor mu? Üstünü çiziyor arkadaşlar gayet iyi bir şekilde gördüğünüz gibi. Ve de buraya bastığımız anda bunları siliyoruz. Video editlerken bir hata fark ettim arkadaşlar. Aslında biz buraya windsurf rules diye dosya oluşturmuşuz ancak arkadaşlar gördüğünüz gibi bu to do app'in içerisinde değil. Bundan dolayı da aslında bu yazdıklarımızı e, projede kullanamıyoruz. E, neden peki bizim projemizde biz Next nokta J S ve Tailwind'de proje kurabildik? Nasıl oldu bu? O da şöyle oldu. Burada gördüğünüz gibi Set Global A I Rules vardı. E, bu kısımda ben e, videodan önce denerken Bunları yazmışım zaten. Yani burada böyle var. Demin sildim ben bunları. Burada bu şekilde olduğu için arkadaşlar e, bunları işlemiş. Bundan dolayı da aslında projenin başarılı, başarılı bir şekilde kurmuşuz. Ancak eğer burada bu olmasaydı biz e, bu şekilde burası temiz olsaydı biz projemizi Next nokta J S ve Tailwind ile kuramazdık. Yani bunu söylememiz gerekirdi. Yani bu dosyayı unutmayın. Yani aklınızda bulunsun. Eğer dosya içinde dosya açacaksanız bu dosyanızın bunun içinde bulunması gerekiyor. Bu şekilde bilginiz olsun arkadaşlar. Çünkü biz projeleri başlatırken şu şekilde başlatıyoruz. Buraya örneğin e, şu anda gördüğünüz gibi biz şu anda windsurf yüz bir dosyasının içerisindeyiz. Bizim To Do app'e girmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Zaten ben demin bu şekilde çalıştırmak istediğim zaman bir hata verdi. Çünkü öyle bir dosya yok diyor. Şimdi N P M run dev dediğimiz zaman projemiz çalışacaktır. Evet, gördüğünüz gibi localhost üç binde çalıştı. E şimdi peki ben videoda tekrardan ne çekmek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Örneğin şimdi chatten bana cevap verirken, hatta bakalım ne cevap veriyormuş. Türkçe cevap veriyormuş. Ben diyeceğim ki bana İngilizce cevap ver. Bana proje, bana chatte konuşurken İngilizce bir, bir şekilde cevap ver diyelim. Bunu kaydedelim. Bakalım arkadaşlar artık bize İngilizce cevap verecek mi? Diyelim ki arka plan, plan rengini e, hangi renkte arka planımız bakalım önce. Arka planımız arkadaşlar böyle morumsu bir renkteymiş. Açık mavi yap diyelim. Bakalım bize cevap olarak nasıl cevap verecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normalde de Türkçe cevap verirken e, biz buraya bana chatte İngilizce cevap ver dediğimiz için artık bize İngilizce bir şekilde cevap vermeye başladı. Ve de istediğimiz değişikliği şu anda yap-, yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi arka planı açık mavi bir renk yaptı. Ancak bizim diğer dosyalarımız açık mavi olduğu için tabii ki de çok kötü bir görüntü oldu. Ancak bu şu an için sorun değil. Ben size sadece bu chat'teki, e, dosyanın mantığını anlatmak için bu kısmı video editledikten sonra paylaşmak istedim. Haberiniz olsun. O zaman videonun normal haline devam edelim. Bu tarz basit şeylerden zor şeylere kadar her şeyi yapmak artık çok kolaylaştı. E, videolarımızı zaten görüyorsunuzdur. Kanalda bir şu anda mobil uygulama yapma serisi var. Ona biraz ara verdim maalesef, kusura bakmayın çünkü bayağı hastaydım geçen haftalarda, daha yeni yeni iyileştim. E, ona devam edeceğiz ve App, ve App Store'da yayınlayacağız söz verdiğim gibi. O seriyi hemen bitirir bitirmez, hatta belki de bitirmeden, çünkü bayağı istiyorum. Daha önce hiç oyun yapmamıştım ve de oyun yapmaya başlayacağız. Genel şekilde bu Windsurf A I'yi ve Cursor'ı kullanacağız. Gerekli ChatGPT'yi kullanacağız ve Unity ile arkadaşlar bir oyun yapacağız. Bunu sizlerle beraber hem videolarda hem de canlı yayınlarda yapacağız. Eğer proje fikirleriniz, video fikirleriniz, video istekleriniz, sorularınız vesaire ne aklınıza geliyorsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bütün yorumları okuyorum. Bütün yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Bundan dolayı yorumlara yazabilirsiniz. Umarım faydalı video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.